Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi bayramlar. Hepinizin e, Kurban Bayramı'nı içten dileklerimi kutluyorum. Umarım çok güzel bir bayram günü geçiriyorsunuzdur. Umarım ailelerinizle, sevdiklerinizle nice bayramlar e, yaşamayı nasip etsin Rabbim size. Bugün sizin için bir deste seçmeli açılım yapmak istiyorum. Aklımdaki kişi e, beni seviyor mu? E, benimle ilgili ne düşünüyor? Herhangi bir adım olacak mı? Onlara bakacağız. Şimdi e, bir tanesi kırmızı kalpli destem. Şöyle göstereyim. Bir tanesi de kelebekli destem. Kelebekli ve kırmızı kalpli desteler arasından bir tanesine odaklanıp aklınızdaki kişiyi düşünerek odaklanıp seçmenizi rica ediyorum. Herhalde seçmişsinizdir. Ben seçtiğinizi varsayarak e, ilk önce kırmızı kalpli destemle açılıma başlamak istiyorum. Bakalım. Şöyle yapalım. Aklımdaki kişinin benimle ilgili öncelikle bir düşüncelerine bakacağım. Neler düşünüyor? Bir onu e, göreyim. Yani sizinle ilgili. <laughs> Aklınızdaki kişiler sizinle ilgili ne düşünüyor? Bir önce onu görelim. Ee, burada bir <clears throat> burada bir ayrılık söz konusu olabilir bazılarınız için. Çünkü burada bir terk ediş var gibi. Birileri gitme kararı almış gibi görünüyor. Ee, burada kendisi de almış olabilir, siz de almış olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili eğer siz arkanızı dönüp gitme kararı aldıysanız şu anda e, hem birleşme isteği içerisinde hem de hiçbir şey yapmayan bir insan görüyorum. Yani tembellik çalıştıran bir insan görüyorum. Bu süreçte birazcık içine döndüğü, hani yeni bir hayata da merhaba demek istediği, işte biraz dediğim gibi hani rahatlamaya çalıştığı, kendini bir değiştirmeye, dönüştürmeye çalıştığı bir sürecin içine girdiğini görüyorum ama içten içe kendi kendine de yediği bir şey var. Çünkü aslında hala daha aklında bir birleşme, bütünlük sağlama ihtiyacı var gibi. Onu hatta destekleyen birileri de var gibi. Ee, hani sizinle olan ilişkisi konusunda destekleyen, arkadan ittiren birileri de var gibi ama nedense o eller bir türlü birleşememiş de sanki herkes kendi yoluna da gitmiş gibi bir izlenim aldım ilk desteği seçenlerden arkadaşlar. Ama burada bir dönüşüm olmak zorunda, bir yenilenme olmak zorunda. Ee, bu birazcık da bu yüzden yaşanmış gibi görünüyor açıkçası. Yani e, bu ayrılığın, eğer burada bir ayrılık söz konusuysa bu ayrılığın olması gerekiyormuş. <clears throat> Onun haricinde eğer bir ayrılık söz konusu değilse, ilişki gel gitti bir durumdaysa ya da ilişkinizde herhangi bir takım problemler varsa bu ilişki için artık belki negatif şeylerin bitmesi için bazı konuların, yani çünkü burada bir birleşme isteği, bütünleşme isteği söz konusu. Burada bir birleşme isteği söz konusu aslında. Yeni bir şeylere de kucak açmak isteyen, yeni bir şeyler için de uyanmak isteyen birileri de var ve burada bir dönüşümden bahsediyoruz. Bunun için belki de hayatınızdan gitmesi gereken bir takım durumlar varsa ya da insanlar varsa negatif enerjili, onların gitmesi de gerekiyor olabilir. Ama burada yine de aklınızdaki kişilerin düşünsel anlamda birazcık tembellikle çalıştırdığını, bu ilişkiye dair hani biraz daha ne bileyim atak olmaları gerekirken tembellik çalıştırdığını da görüyorum ben. Peki şimdi size karşı duygularına da bir bakalım. Duygular ne durumda? Bir görelim. Burada bir terk ediş durumu yine çıktı arkadaşlar. Burada bir ayrılık duyguları olmasına rağmen giden biri var. Burada bir e, her ikisinde de e, dişi enerji sanki bu durumdan arkasını dönüp gitmiş gibi görünüyor. Yani burada bir kadın sanki terk etmiş gibi görünüyor. Sanki bu terk ediş üçüncü kişilerle alakalı arkadaşlar. Yani burada başka bir dişi enerjiden kaynaklı bir terk ediş durumu söz konusu olabilir. Bu destedeki kolektif enerjinin çoğunluk enerjisi muhtemelen böyle çalışıyor. Burada bir üçüncü kişiden kaynaklı olarak bir terk ediş durumu söz konusu olabilir. E, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duyguları nedir diye sorduğumda bu konu aslında birazcık da kadersel bir olaymış. Yani bu konunun yaşanması da gerekiyormuş ama şu anda onu ikileme sürükleyen bir takım durumlar var. Yani bu konuyla ilgili bir fırsat yakalamaya çalıştı ve artık bu konunun eğer ki evli olanlar varsa aranızda bu konunun bir şekilde bir mahkemeye, yani resmi bir yere ulaşması gerektiği bir kağıda, bir dilekçeye ya da bir boşanma davasına götürülmesi gerektiği konusunda bir ikilem yaşıyor duygularında gibi geldi bana. Ama bu konu kadersel bir konu. Yani duygular birazcık karışık gibi burada. Size karşı duyguları nedir dediğimde burada E, duygular karışık arkadaşlar. Burada bir terk ediş durumu söz konusu. Bir karar alınmaya çalışılıyor. E, iki taraflı bir olay çıktı burada. Ve burada bir mesajlaşma belki aranızda bu, bu durumla alakalı bir mesajlaşma durumu da olabilir açıkçası. Ve burada e, September on dokuz bin sekiz yüz altmış beş gibi bir tarih var. on dokuz Eylül e, tarihi var yani. E, burada da zaten bir on dokuz e, rakamı var. E, burada da bir yirmi dokuz rakamı var. Kaldı ki burada da yeni hayatla ilgili de otuz dokuz rakamı var. Yani dokuzlu bir e, rakam sizin için önemli gibi görünüyor. Kartlar e, aynı rakamı verince üst üste açıkçası ben de bir sizinle paylaşmak istedim. Peki bu, bu durumun sonun, sonu nasıl olacak onu da bir görelim. Ne olacak? Aziz, Kupa Kraliçesi, Değnek Onlusu, Kılıç Onlusu. Yani burada e, burada şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Eğer bu kişi gerçekten e, evliyse, ya Aziz kartı bize geleneksel hayattaki evli erkekten bahseder. Bu kişi evliyse onu aşkla bekleyen bir kadın var burada. Ve bu kadınla, e, kadına belki de üzerimde çok yük var e, dediği bir şey varken bu yükleri gideceği yere kadar taşıyamamış, yarı yolda kalmış biri var. Ve bunun acısını çok çekecek gibi görünüyor. Bayağı bir acı çekecek bir insan var burada. Yani e, sanki Kupa Kraliçesi eğer hayatında evliliğini bitirip gitmek istediği bir e, kadın varsa e, burada bunu başaramayacak bir adam görüyorum ben açıkçası. Ama burada herhangi bir evlilik durumu söz konusu değilse, e, burada eğer e, yine de üçlü bir ilişki söz konusu. Yani burada bu aileler de girmiş olabilir devreye. Ee, hani istenmeyen bir durumda olabilir, onu demeye çalışıyorum. İstenmeyen bir ilişki de olabilir ya da evlilik durumu yoktur ama üçlü bir ilişki de olabilir. Burada buna rağmen yine de e, aşık olduğu kadınla ilgili e, ya da ona aşık olan kadınla ilgili alması gereken, e, üzerindeki taşıması gereken yükleri pek de taşıyamamış, yarı yolda kalmış ve çok e, acılar çekerek gerçekten belki de yataklara düşmüş, hastalanmış bir duruma düşecek birinden bahsediyoruz açıkçası. Pek de iç açıcı çıkmadı gördüğünüz gibi birinci deste. Yani sonuç pek mutlu bağlanmadı burada. Peki bu kişi size ne demek isterdi? Solan karanfillerimiz sen güldükçe aydınlanacak, biraz olsun gül dedi.
Yani böyle bir senaryoya gülmek ne kadar mümkün bilmiyorum ama size yine de gülmenizi istedi. Anlık enerjilerde olaylar bu şekilde. Tabii ki de enerjiler sürekli değişiyor arkadaşlar. O yüzden lütfen siz de moralinizi bozmayın. Hani buradaki enerji birazcık garip çıktı diye, hani biraz e, iç açıcı çıkmadı diye sakın moralinizi bozmayın. E, pozitif düşünmeye, her şeyin iyi olacağına inanmaya lütfen devam edin diyorum sizlere. Tavsiyem bu. Peki şimdi geldik. Şunları bir kaldırayım. Kartları daha sonra yerleştiririm. Kelebekli destemize geçiyorum. Bakalım kelebekli deste inşallah birinci deste gibi çıkmaz diyorum. Önce bir aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili düşüncelerine bakalım. Aklınızdaki kişiler şu anda belki de bir dinlenme safhasında olabilirler. Yani hiç hareket göstermedikleri bir evrede olabilirler. Kendilerini bir dinlenmeye çekmiş olabilirler. Ses soluk çıkmıyor olabilir ama burada yoğun bir şekilde sizi düşündükleri ve sizinle ilgili bir konuda birilerinden yardım istedikleri, belki rehberlik aldıkları, belki bizim gibi tarot yorumcularını dinleyip kendilerine bir yol çizmeye çalıştıkları ve içlerindeki o potansiyeli de açık bir şekilde ortaya çıkarmaya çalıştıkları bir süreçteler. Ve evrenden de bir takım mesajlar aldıkları o, görünüyor burada. Hani muhtemelen evren de ona, onlara bir takım mesajlar gönderiyor ve burada artık son bir adımları kalmış. Yani bir şekilde o size yapmaları gereken hamleyi yapacaklar gibi zihinleri bu şekilde çalışıyor. Çünkü evren bir şekilde onları sizi düşünmeye itiyor gibi görünüyor arkadaşlar. Peki duygularında neler var? Duygulara bir bakalım. Duygularında neler var? Duyguları şöyle arkadaşlar. Şöyle koyayım, görmüyorsunuz herhalde. <clears throat> Yani burada şimdi e, aranızda belki bir iletişimde bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Çünkü e, burada e, kırbaç kartı bize süpürge ve kırbaç resmedilmiştir burada. Hani e, bir takım negatif konuşmalardan, e, iğneleyici sözlerden, can yakıcı, can acıtıcı sözlerden ve davranışlardan bahseder. Sanki aranızda bu şekilde konuşmalar geçmiş olabilir. E, bu konuşmalara istinaden sanki eril taraf e, duyguları olmasına rağmen arkasını dönüp gitmiş gibi görünse de burada yine de hmm, şöyle bir şey var ki eril taraf aslında e, dişisini imparatoriçesi olarak görüyormuş. Yani evinin kadını, çocuklarının annesi olabilecek nitelikte e, <clears throat> bir kadın olarak görüyor. Ve burada e, aklınızdaki kişiler sizinle aslında Kesinlikle ve kesinlikle bir yuva kurma isteği içerisindeler. Çünkü çok yoğun duygular besliyorlar size karşı. Bununla ilgili de ilahi sistemin onlara bir fırsat sunmasını bekledikleri, sizin için artık güneşin doğmasını ve mutluluğun da çok yakın olduğunu hissettikleri, aynı çatı altında, aynı evin içinde bir arada bir yuvada yaşamak istedikleri görünüyor. Burada evlenmek isteyen, yuva kurmak isteyen bir birileri var arkadaşlar. Her ne kadar eril enerji duygularına rağmen arkasını dönmüş gibi görünse de sanki iğneleyici bir takım sözcükler var burada. Ona rağmen burada çok yoğun duygular var açıkçası ve aynı evin içinde bir birleşme isteği söz konusu görünüyor. Yani şöyle bakar mısınız? Burada bir yuva, bu da bir yuva, bu da bir yuva içerisinde hamile hatta bir bayan, yani imparatoriçe ve burada burada da bir yuva, şömine önünde uyuyan kedi ve köpek. Ya burada yuva birazcık daha farklı e, tasvir edilmiş ama bence çok güzel bir kart bu. E, gerçekten çok samimi, çok sıcak bir kart. Bir yuvayı anlatabilecek en güzel kartlardan biri bence. E, aldım, kabul ettim. Peki ileriki süreçte neler olacak? Yani sizinle ilgili Aşıklar kartı çıktı. Aşıklar kartını verdi. Evlilik, aynı çatı altında birleşme, bu ilişkinin bir üst boyuta geçmesi. Ee, bakalım. Burada bir takım e, belki durumlar yaşanabilir ileride. Yani bir maddi anlamda bir yoksunluk yaşanabilir ya da e, manevi anlamda da e, bir takım şeyler, bir takım konularda çaresiz kalınan durumlar olabilir. Ama burada bir savaş verilecek. Yani burada o duruma e, düşülse bile e, kılıç şövalyesi, yani bu durumun üstesinden gelinebilecek kadar kendine güvenen ve azimli, hatta çok da sinirli, kızgın bir insan var. Ama ne olursa olsun burada Aşıklar kartı ve değnek dörtlüsü bize diyor ki bu, bu bir şekilde halledilecek diyor. Yani bir şekilde siz aynı çatı altında buluşacaksınız, evleneceksiniz gibi görünüyor açıkçası. Aldım, kabul ettim. Ve sizin için ne söylemek ister? Tanıştığınız günü dün gibi hatırlıyorum diyor. Tanıştığımız günü dün gibi hatırlıyorum diyor. Demek ki ilk günkü kadar hala sizi seven biri var burada. Peki, bugünkü açılım bu kadardı. Bayrama özel oldu. Biraz kısa bir açılım oldu ama yine de e, sizi e, açılımsız bırakmak istemedim açıkçası. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, hepinizi çok seviyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.